Merhaba, bilgi severler, konumuz, OpenYo. OpenYo, açık kaynaklı bir veri depolama platformudur. Farklı veri türlerini ve boyutlarını depolamak için tasarlanmıştır ve hem yerel hem de bulut ortamlarında kullanılabilir. OpenYo, performansı, ölçeklenebilirliği ve esnekliği ile bilinir. OpenYo'nun temel özellikleri şunlardır. Farklı veri türlerini depolayabilir. OpenYo, dosya, blok ve nesne depolama gibi farklı veri türlerini depolayabilir. Bu, kullanıcıların farklı türde verileri tek bir platformda depolamasına olanak tanır. Performanslıdır. OpenYo, yüksek performanslı veri erişimi için tasarlanmıştır. Bu, kullanıcıların büyük miktarda veriyi hızlı bir şekilde işlemesine olanak tanır. Ölçeklenebilirdir. OpenYo, ihtiyaçlara göre ölçeklenebilir. Bu, kullanıcıların veri depolama ihtiyaçlarını karşılamak için daha fazla depolama alanı eklemesine olanak tanır. Esnektir. OpenYo, kullanıcıların farklı ihtiyaçlara göre yapılandırmasına olanak tanır. Bu, kullanıcıların kendi özel depolama çözümlerini oluşturmasına olanak tanır. OpenYo, aşağıdaki gibi çeşitli uygulamalar için kullanılabilir. Büyük veri depolama. OpenYo, büyük miktarda veriyi depolamak için kullanılabilir. Bu, kullanıcıların makine öğrenimi, görüntü işleme ve yapay zeka gibi uygulamalar için veri depolama ihtiyaçlarını karşılamak için kullanılabilir. Sanallaştırma. OpenYo, sanal makineler için depolama olarak kullanılabilir. Bu, kullanıcıların sanal makineler için yüksek performanslı ve ölçeklenebilir bir depolama çözümü oluşturmasına olanak tanır. Bulut depolama. OpenYo, bulut depolama olarak kullanılabilir. Bu, kullanıcıların bulutta büyük miktarda veri depolamak için kullanabileceği bir çözümdür. OpenYo, aşağıdaki gibi çeşitli teknik özellikler içerir. Dosya depolama. OpenYo, dosya depolama için bir dosya sistemi kullanır. Bu, kullanıcıların dosya tabanlı uygulamalar için verileri depolamak için OpenYo'yu kullanmasına olanak tanır. Blok depolama. OpenYo, blok depolama için bir blok cihazı kullanır. Bu, kullanıcıların blok tabanlı uygulamalar için verileri depolamak için OpenYo'yu kullanmasına olanak tanır. Nesne depolama. OpenYo, nesne depolama için bir nesne depolama sistemi kullanır. Bu, kullanıcıların büyük miktarda veriyi depolamak için OpenYo'yu kullanmasına olanak tanır. OpenYo, aşağıdaki gibi örnek kod içerir. Kesme işareti kesme işareti kesme işareti Python. Import OpenYo kare bir OpenYo bağlantısı oluşturun. Connection eşittir OpenYo, connect, localhost, dokuz bin, kare bir dosya oluşturun. File eşittir connection, create alt çizgi file, my alt çizgi file, kare dosyaya veri yazın. File, write, hello, world, tırnak işareti, kare dosyayı kapatın. File, close, kare dosyayı okuyun. File eşittir connection, open alt çizgi file, my alt çizgi file, data eşittir file, read, Print, data, kesme işareti kesme işareti kesme işareti bu kod. OpenIO kullanarak bir dosya oluşturmak, dosyaya veri yazmak ve dosyayı okumak için nasıl kullanılacağını gösterir. OpenIO aşağıdaki gibi teknik detaylar içerir. Yazılım lisansı, Apache iki nokta sıfır, desteklenen işletim sistemleri, Linux, Windows, macOS, desteklenen depolama cihazları, H D D, S S D, N V M E, desteklenen veri türleri, dosya, blok, nesne. Sonuç olarak, OpenIO, performansı, ölçeklenebilirliği ve esnekliği ile açık kaynaklı bir veri depolama platformudur. Farklı veri türlerini ve boyutlarını depolamak için kullanılabilir ve hem yerel hem de bulut ortamlarında kullanılabilir. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Nokta bye bye.